Merhabalar. Bilinç Okyanusu'nun sırlarına hoş geldiniz. Ölüler kitabından bir yolculuk. Kozmik plan ve yaşamın anlamı. Günümüz dünyasında sürekli değişen ve akıp giden bir bilgi çağında yaşıyoruz. Bir yandan teknolojiyle evrenin en uzak köşelerini keşfederken, diğer yandan kadim uygarlıkların bıraktığı miraslar bize hala derin sorular soruyor. Bugün Antik Mısır'ın o eşsiz bilgelik hazinesi olan Ölüler kitabından ilham alarak evrenin yaratılışına ve ilahi kozmik plana dair gizemli bir yolculuğa çıkalım. Bu yolculukta modern yaşamımızın karmaşası içinde kaybolan anlam arayışımızı kadim bilgilerin ışığında yeniden şekillendireceğiz. Yaratılışın kadim sırrı, bir başlangıç noktası olarak Nun. Ölüler kitabı yalnızca bir ölüm ve ahiret rehberi değildir. Aynı zamanda varoluşun başlangıcına, kaostan düzenin nasıl çıktığına dair derin felsefi düşünceler barındırır. Mısırlılar için her şey uçsuz bucaksız, ilkel ve karanlık bir su kütlesi olan Nun'dan doğmuştur. Nun, potansiyelin ve sonsuzluğun sembolüdür. Tıpkı günümüzde bilim insanlarının büyük patlama öncesindeki tekillik veya kuantum alanındaki belirsizlikler üzerine kafa yorması gibi, kadim Mısırlılar da evrenin başlangıcını bir hiçlikten veya her şeyin tohumundan yola çıkarak açıklamışlardır. Bu başlangıç bir ilahi güç tarafından tetiklenmiştir. Mısır mitolojisinde bu güç, yaratıcı tanrı Atum'dur. Atum, Nun'dan kendiliğinden yükselir ve ilk kara parçasını Ben Ben taşını yaratır. Bu kozmik düzenin ilk adımıdır. Bugün biz de evrenin ince ayarlanmış yasalarını, gezegenin kusursuz dönüşünü ve yaşamın ortaya çıkışını gözlemlediğimizde, bu büyük düzenin ardında bir ilahi planın veya kozmik bir tasarımın olabileceği sorusunu ister istemez sorarız.
Bilim bu düzeni matematiksel formüllerle açıklarken, maneviyat bu düzenin ardındaki amacı ve anlamı arar. Kozmik planın dokusu, Maat ve dengenin gücü. Ölüler kitabının en önemli kavramlarından biri Maat'tır. Maat sadece adalet ve hakikat değil, aynı zamanda kozmik denge, uyum ve düzendir. Evrenin yaratılışından itibaren her şey Maat'a göre genişler. Güneşin doğuşu ve batışı, Nil'in taşması, yıldızların hareketleri, tümü Maat'ın bir parçasıdır. Peki bugünümüz yaşantısıyla nasıl birleşir? Modern dünyada bireysel ve toplumsal düzeyde dengenin ne kadar kritik olduğunu her gün deneyimliyoruz. Sürdürülebilirlik çabalarımız, ruh sağlığı arayışımız, doğayla uyum içinde yaşama isteğimiz. Tüm bunlar aslında kadim Maat kavramının modern yansımalarıdır. Aşırı tüketim, sosyal adaletsizlikler, doğanın tahribatı, tüm bunlar Maat'ın bozulması demektir. Ölüler kitabı bize yalnızca ölüm sonrası değil, yaşamın her anında doğrulukla ve adaletle hareket etmenin evrensel dengeye katkıda bulunmak olduğunu hatırlatır. Bilinç ve dönüşüm. Amduat'tan yaşamın anlamına. Ölüler kitabı, ruhun ölümden sonraki yolculuğunu detaylı bir şekilde anlatır. Bu yolculuk birçok zorluk, sınav ve dönüşüm içerir. Amduat olarak bilinen yeraltı dünyası haritaları, ruhun karanlık bölgelerinden geçerek aydınlanma ve yeniden doğuşa ulaşma sürecini sembolize eder. Bu, yalnızca fiziksel ölümle ilgili değil, aynı zamanda yaşamın içindeki dönüşüm süreçleriyle de ilişkilidir. Günümüz dünyasında hepimiz kendi içsel yeraltı dünyamızdan geçiyoruz. Travmalar, kayıplar, zorluklar ve kişisel gelişim süreçleri.
Bunlar bizim için birer amduat yolculuğu gibidir. Her bir sınav, ruhumuzu arındıran, bilincimizi genişleten ve bizi daha olgun bir varoluşa taşıyan bir adımdır. Ölüler kitabı bize bu zorluklardan kaçmak yerine onlarla yüzleşmenin ve içsel gücümüzü keşfetmenin önemini vurgular. Tıpkı Mısırlıların ruhlarını korumak için tılsımlar ve büyüler kullanması gibi, biz de günümüzde meditasyon, farkındalık veya terapi gibi araçlarla içsel denge ve güç bulmaya çalışıyoruz. Kozmik planın bir parçası olmak. Ölüler kitabının ve Kadim Mısır bilgeliğinin bize öğrettiği temel ders şudur. Bizler yalnızca fiziksel bedenlerden ibaret değiliz. Kozmik bir planın, ilahi bir düzenin ayrılmaz bir parçasıyız. Evrenin yaratılışı, sonsuz bir döngünün ve sürekli bir dönüşümün ifadesidir. Tıpkı Nil'in her yıl taşarak toprakları verimli kılması ve yeniden yaşamı getirmesi gibi. Bizim de yaşamımız sürekli bir değişim, öğrenme ve büyüme döngüsü içindedir. Bu metin, geçmişin bilgeliğini günümüzün karmaşasıyla harmanlayarak bize hayatın anlamını yeniden düşünme fırsatı sunuyor. Ölüler kitabından öğrendiklerimiz bizlere sadece ölüm sonrası bir yaşam umudu değil, aynı zamanda şu anki yaşantımızda da dengeli, adaletli ve anlamlı bir şekilde var olmanın önemini hatırlatıyor. Evrenin yaratılışındaki o ilk kıvılcımın her birimizin içinde parladığını ve bu ilahi kozmik planın bir parçası olarak kendi yaşam yolculuğumuzda bilinçli bir şekilde inşa etme sorumluluğuna sahip olduğumuzu unutmayalım. Belki de yaşamın en büyük gizemi, kendimizi bu büyük senfoninin bir parçası olarak kabul etmek ve kendi benzersiz melodimizi çalmakta gizlidir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.